Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Ege'de Yunan provokasyonu, Türk botlarını görünce kaçtılar. İçişleri Bakanlığı Sahil Güvenlik Komutanlığı, bugün öğle saatlerinde Çanakkale'nin Bozcaada ilçesi açıklarında uluslararası sularda seyir halindeki gemiye Yunanistan sahil güvenlik unsurları tarafından taciz ateşi açıldığını duyurdu. Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, bugün saat 13.27'de Çanakkale Gemi Trafik Hizmetleri tarafından Bozcaada'nın 11 deniz mili güneybatısında uluslararası sularda seyir halindeki Komoros bayraklı Anatolian isimli Ro-Ro gemisine iki Yunanistan sahil güvenlik unsuru tarafından taciz ateşi açıldığı bildirildi. Bildirim üzerine olay yerine iki Türk sahil güvenlik botu gönderildi. Türk botlarının gelmesi üzerine Yunan sahil güvenlik birimlerinin bölgeyi süratle terk ettiği belirtildi. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Uluslararası hukuk kuralları hiçe sayılarak açılan taciz ateşi sonrasında gemide bulunan 18 personelde herhangi bir can kaybı yaşanmadığı ve yaralı personel olmadığı tespit edilmiştir. Atina'dan izahat istendi. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre, iki Yunan sahil güvenlik unsuru tarafından uluslararası sularda Komoros bayraklı Anatolian isimli gemiye taciz ateşi açılması sonrası Dışişleri Bakanlığı harekete geçerek Yunanistan nezdinde Ankara ve Atina'da derhal girişimlerde bulundu. Olayın protesto edildiği, durumun vahametine dikkat çekilerek derhal araştırılması ve izahat verilmesinin talep edildiği öğrenildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.